Minişler Denizaltı Macerası. İyi seyirler 1. bölüm. Ay ne kadar da güzel. Tıt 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 tıt. Saat alarmı, saat alarmı, su boşaltılıyor. Ah, ah, ay. Of ya. Ay, uyku. Ay sabah mı oldu ya? Of. Ah! Ah! Of. Of sabah sabah niye düştüm ya? Of. Vah. Of çok uykum var. Kitap mı okusam, dergi mi yapsam, kuzenlerime mi gitsem? Ne yapacağım belli değil. Of karnım da acıktı. Neyse biraz yemek koyayım kendime. Acaba hangi tabağı kullansam? Ama dikkatli olmam lazım. Hepsi el yapımı. Bunu kullanacağım. Çorba zamanı. <laughs> Harika. Çok güzel kokuyor. Şimdi harika bir yemek zamanı. Şöyle dökeyim. Taştı ama olsun. Sorun değil. Tabağı da alayım da. Of masada yer kalmamış. Ben masayı düzenleyeyim. Hı. Şöyle şunu şuraya. Aa yosundayım, harika. Hı. Oh, şimdi açabilirim bunu da. Şimdi içebilirim. İçeceğim. Ah, biraz daha içeceğim. Çok güzelmiş tadı. Yaban mersini. Oy. Oh, çok doydum ha. Ay ağzım kirlenmiş. Peçeteyle sileyim. Biraz daha sileyim. Hı. Hı. Sildim. Tamam bunu bıraktım. Gidebilirim. Şimdi birazcık yüzmek istiyorum. Ama burada değil. Burada. Oh şöyle. Oh.
Buluk. Buluk buluk. Buluk buluk. Ay ne kadar da güzel yüzüyorum. O da kim öyle? Oh be ne kadar güzel. Çok rahatladım valla. O da kim öyle? Merhabalar. Aa, merhabalar. Siz de kimsiniz? Ben Lipa. Ben de Maviş. Memnun oldum Lipa. Ben de. Arkadaş olalım mı? Aa, elbette. Teşekkür ederim. İstiyorsan benim evime gelebilirsin. Nerede? Beyaz Saray. Ne? Ay pardon, sürekli onu karıştırıyorum. Mavi Saray. Aa, sen prenses misin? Aa, öyleyim ama pek kafana takma. Ne? Prenses mi? Fıtı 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 fıtı. Of, nerede bir yerde prenses desem herkes gidiyor. Gluk gluk. Of, neyse. Yarın gelirsin değil mi? Elbette. Görüşürüz. Bay bay. Gece olur. Hava iyice kararır. Ve gece olur. Sabah olur. Oh. Aa, arkadaşım burada değil. Yarın burada buluşacağımı söylemişti evime geldikten sonra. Geldim, üzgünüm, biraz geciktim. Sohbet etmeye geç kaldım. Aa, tamam. Benim sana bir sürprizim var da. Sen nerede yaşıyorsun? Mavili Göl. Ne? Mavili Göl mü? Hop. Bir sorun mu var? Ay yok canım. Ben bir tuvalete gidip geliyorum. <laughs> Allah Allah. Ne oldu şimdi? Aman tanrım. Hayır, hayır. Ben oraya gidemem. Orası zehirli kurbağalarla dolu. Ah, aman tanrım. Hayır. Bizim oraya gitmemiz yasak. Hayır, ne yapacağım? Oraya nasıl gideceğim? Demek ki gitmeyeceğim. Neyse, en azından kekimi yapıp ona bırakabilirim. Hiç önemi yok. <sighs> Minişler Okyanus Macerası Bölüm 2. Of. Neyse, hemen bir keki hazırlayayım. Şimdi şöyle şöyle bitti. İnanamıyorum. Gece olur.
Sabah olur. Artık götürebilirim bunu. Peki. Ya oranın yolunu biliyorum da gitmek pek istemiyorum.
Abi, bizim balıklar nerede ya? Gelecek dediler bugün. Vallahi bilmiyorum, ben de bakıyorum da göremiyorum. Sen gördün mü? Hayır be. Allah Allah. Vallahi nerede bu balıklar be? Genellikle çıkardı her zaman 5-6 tane getirirdik. Vallahi bilmiyorum abi. Aha, aha geldi geldi abi geldi. Tut tut hemen tut tut. Geliyor.
Aa bu da ne? Aa bu benim en sevdiğim şey. Aa, aa, ha, ne kadar güzel. Aa, ah, ah, aa, bırak beni. Hayır bırak beni dedim. Hemen bırak beni. Aa!
Tuttum abi tuttum. Ah, bırak bırak beni ne olursun. Ne olursun yalvarıyorum. Bırak beni bırak beni bırak beni. Ah. Hemen şuraya gir bakalım. Ah. Abi çok iyi işte ha. Çak. Çık. <laughs>
Nefes alamıyorum.
Allah Allah. Gelmesi gerekiyordu.
Yardım edin.
O ses de neydi öyle?
Hop. <gasps> Olamaz. Bu... Ne? Aman tanrım. Hayır. Bu arkadaşım. Olamaz. Kötü durumda.
Hemen onu kurtarmam lazım.
Biz geldik. Arkadaşlar gemide arkadaşım var. Zor durumda. O gemiyi sağlayıp o arkadaşımızı engellememiz lazım. Tabii efendim.
Aa, gemi sallanıyor. Ay ne oluyor böyle? Hey. Abi bir şey gemiyi sallıyor.
Yardım edin. Aa!
Wow.
Ah, hayır. Ah, hayır.
Aa! Eyvah! Uyan! Uyan! İyi misin? İyi misin? İyi misin? Umarım o iyidir. Ah, anne ne oldu? Niye başım sarılı? Canım arkadaşım. Ne oldu bana böyle? Hiç sorma. Ah, başım acıyor. Geçer. Ya ne oldu? Of, niye başım ağrıyor? Ah, yüzemiyorum. Tamam, kendini yüzmeye çalışma. Yorarsın kendini. Ya niye böyle oldu? Seni bir takım avcı yakaladı. Ne? Beni sen mi kurtardın? Evet. Gerçekten şaka yapmıyorsun değil mi? Evet. Sana bir şey söyleyeceğim. Evet. Arkadaşım olduğun için çok teşekkür ederim. Bu dünyada hiç arkadaşım olmadı. Ne, niye ki? Aslında ben zehirliyim. Ne? Ama Japon balıklarının zehirim geçmez. <sighs> Tamam, birkaç gün bu şekilde kal, tamam? Doktor öyle söyledi. İyi peki. Ben yanında bekleyeceğim, tamam mı? Tamam. Birkaç gün geçtikten sonra.
Tamamdır. Artık çıkarma zamanı geldi. Hop. Hemen yapalım şunu da. Bunu buraya, bunu da buraya. Bunu da koyduk mu bitti. Aa, bir dakika, bitmedi. Dı vıdı vıdı vıdı. Önlem olarak yara bandı da taktık mı bitti. Geçmiş olsun.
Çok teşekkür ederim. Birkaç gün yüzemeyeceğim mi demek bu?
Evet, çünkü o hasar senin kanatlarına, yani yüzgeçlerine de zarar verdi. Birkaç günlük yüzmesen daha iyi olur.
Tamam, teşekkür ederim. Umarım iyi olur, umarım iyi olur, umarım iyi olur.
Ben geldim. Oh, iyileşmişsin. Evet, iyileştim. Sonra da çocuklar evlendik. Sonra da anneniz doğdu ve siz doğdunuz. Dur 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 dur. Ne yani? Sen eskiden prenses miydin anneanne? Elbette. Ama eğer dedeniz olmasaydı olmayacaktım. Anneanneniz de olmayabilirdi. Ah anneannem, ah ne acılar çekmişsin öyle. Evet. Onun yerine siz olsaydınız kesin çok üzülürdünüz. Dede! Efendim, gelir misin? Ne oldu evladım, ne oldu bir tanem? Dede! Efendim? Sen eskiden Mavi Göl'de mi yaşıyordun? Evet. Zehirli misin? Evet. Aa, merak etmeyin çocuklar, o zehir Japon balıklarına geçmez. Ödümüz patladı. <laughs> Canlarım benim, hadi artık yatın. Tamam. Hadi gel. Tamam. Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadar. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz.